Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere atıştırmalık küçük fıstık ezmesi topları tarifi vereceğiz. Gerçekten yapımı çok kolay ve çok ama çok sağlıklı. Kahve yanına veya atıştırmalık olarak sağlıklı bir şekilde tüketebilirsiniz. O zaman hemen yapımına geçelim. 4 yemek kaşığı kadar yulaf unumuz var. Yulaf ununuz yoksa yulafı rondodan geçirip eleyerek ekleyebilirsiniz. 2 yemek kaşığı kadar balımız var. 3 yemek kaşığı kadar şeker ilavesiz fıstık ezmemiz var. Doğal. Gerçekten çok sağlıklı bir tarif. Evin içerisinde şeker krizi tuttuğu zaman hemen ağzınıza atabileceğiniz muhteşem bir tatlı. Ben portakal kabuğu da rendeledim. Çok yakışıyor. Varsa mutlaka içine ekleyin. Yoksa koymasanız da olur. Evet, hemen hiç yormanıza gerek yok. Kaşıkla gayet güzel harmanlanıyor. Bu şekilde olacak. Bütün malzemeler iç içe geçtikten sonra şöyle önce hamurunu bir toplayayım. Bu arada bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyoruz. Hemen şöyle küçük parçalar koparıyorum ve elimde yuvarlıyorum. Şu şekilde. Ve her tarafını kakaoya buluyorum. İsterseniz çikolatayı benmari usulü eritip hepsini çikolata ile de kaplayabilirsiniz. Evet, bu şekilde gerçekten kakaolu tadı çok güzel oluyor. Kahvelerin yanında, çayların yanında, tatlı krizinde direkt ağzınıza atabileceğiniz muhteşem bir tarif. Evet, yine yuvarladım. Kakaonun içine atıyorum. Ve şöyle aldım. Yağlı kağıdın üzerine diziyorum. Ben benmari usulü çikolata da erittim. Şöyle üzerlerine erittiğim bitter çikolatadan sürüyorum. Tamamen bu çikolatayla da kaplayabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bu tariften 17-18 adet topçuk çıktı. Şimdi bunları buzdolabında eğer sabredebilirseniz bu muhteşem lezzete 1,5-2 saat bekletelim. Bekletmeseniz de olur. Evet, kakaoyu emdiği için bu topçuklar, ben üzerine biraz daha kakao serptim. Çok güzel oldu. Şimdi hemen içini gösteriyorum. Gerçekten buzdolabında bekletmeye dayanamayacağınız kadar çok güzel bir lezzet. Mutlaka deneyin. Videolarımızı beğenip kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Gelecek lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.